İkinci olarak fakat fakir biraz da şöyle bir ayetlerden şunu da çıkarılabilir. İşte ahir zamanda küreselleşmeden dolayı artık dünyanın her tarafında Yecüc Mecüc'ün yaptığını yapacak müfsit topluluklar, müfsit insan, dev hükümetler, devletler. Yani çünkü hakikaten dünyanın her tarafında şu anda muazzam bir ifsat var.
Evet.
Ve bunların ifsadatına karşı da ahir zamanda yapılacak setlerin bir manevi set olacağı ki Hazreti Üstad da bunu çok net. Yani bugün diyor laiklik ismi altında vicdan hürriyetinin diyor devletlerde bir kaide haline gelmesiyle, bir yasa haline gelmesiyle maddi cihat kılıcı kınına girdi. Kur'an'ın elmas hakikatleriyle cihat dönemi açıldı.
Evet.
Demek ki bu defa dünyanın her tarafına işte bu Kur'an hizmetini götüren insanların ördükleri set, yaptıkları set, acaba bu hizmetler nihayetine varmadan, İslam'ın inşallah cihan çapındaki hakimiyeti varmadan öyle anlaşıyor ki dünya bir hercümeç yaşayacak. Çünkü yani o bir dünyanın her tarafında İslami bir hakimiyet kolay olmaz.
Öncesinde.
Yani çünkü büyük savaşlar büyük akımlar doğurur. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın arkasında biz İngiliz-Alman rekabeti vardır. Yani İngiltere ülkesinde güneş batmayan ülke denmiş kraliçe o dönemdeki Elizabeth için.
Evet.
Yani çok önemli iki kraliçesi vardır İngilizlerin, çok meşhur. Birisi Victoria, Kraliçe Victoria, diğeri Elizabeth. Victoria Kanuni zamanında yaşıyor. İngiltere'yi İngiltere yapmaya başlayan bir kraliçedir. Elizabeth de 19. asırda yani ülkesinde güneş batmayan kraliçe denmiştir kendisine. Kanada, Amerika, Kanada bir sömürgesiydi yani ta oradan tutun Filipinlere kadar, daha ziyade Malezya'ya kadar alın, Hindistan oradan gelin. Yani dünyanın adeta bütün her tarafında İngiliz sömürgeleri vardı. İngiltere sömürgelerinden çekildi. Ayrı konu. 1952'de Mısır'da artık terk ederek bu şey sömürgecilik bitti. Fakat dünyada maalesef ifsat bitmedi. İfsat hareketleri. Yani yapılanlar cihan sulhu adına yapılmıyor. İnsanların ıslahı adına yapılmıyor maalesef bugün. Ve dünyanın her tarafında bu hercümerç, işte karışıklıklar, savaşlar eksik olmuyor. Ve işte şeyi anlatıyordum, Birinci Dünya Savaşı'nı.
Daha fazla zengin olmak için.
Bu İngiltere'nin bir taraftaki bu dünya sömürgeciliği karşısında bu defa yine Almanya Avrupa'nın merkezinde sanayisiyle çok büyük bir güç olarak ortaya çıkıyor. İkisi arasındaki rekabet en sonunda Birinci Dünya Savaşı'nın patlamasına sebep oluyor.
Ama Birinci Dünya Savaşı evet büyük milyonlarca insanın ölmesine, milyonlarca yıkıma sebep oldu. İkinci Dünya Savaşı bunun birkaç katını getirdi ki bu tamamen bu defa Batı Doğu yani ülkelere, Amerika, Rusya, İngiltere, Almanya, İtalya yine yani bunların arasında bir savaş olarak dünyanın her tarafında maalesef tesiri oldu. Ve Üçüncü Dünya Savaşı'nda yine kanaat acizane bir defa daha öyle anlaşıyor ki çok daha şiddetli bir şekilde bunlar vuruşacaklar. İşte Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda faşizm doğdu, Nazizm doğdu. Bu akımlar ve devam eden rekabet bu defa İkinci Dünya Savaşı'nı getirdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra komünizm doğdu. Demir perde doğdu. Şimdi bu da demir perde de yıkıldı. Yani bu perde de dağıldı, yıkıldı. 1989-90'da bu da dağıldı. Ama şu anda dünya yeniden kaynıyor. Yeniden. Ve ilk İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortada insanların geleceği bir din yoktu. Zaten Birinci Dünya Savaşı sonunda Müslümanlar bitmişti yani coğrafi olarak bir hakimiyetleri kalmadı. Buna rağmen Batı'da bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra güzel İslami araştırmalar vardır ciddi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra evet yine dünyanın her tarafına yayılmış bir İslami hizmet yoktu. Ama Anadolu'da vardı artık.
Lokal.
Hazreti Üstad'ın başlattığı bir hizmet vardı. Fakat işte bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu defa diyelim işte hizmet hareketi Hoca Efendi ile beraber, cemaatiyle beraber küreselleşti. Ve dünyanın her tarafında setler oluşmaya başladı, oluşturuyor. Ama öyle anlaşılıyor ki nasıl arada dünya böyle bir, bu hizmetin oluşturduğu setlerin de nasıl Hazreti Üstad'ın oluşturduğu set İkinci Dünya Savaşı'na mani olmamışsa, bu set de yeni bir savaşa Allah-u Alem mani olmayacak. Fakat o açılan müesseselerin meydana getirdiği fevkalade vahalar, o havzalar yani o havzalar, Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra insanlık öyle bir müthiş bir yıkım yaşayacak ki bu defa insanlar o havzalardan tüten İslam'ın nuruna diyelim, ona koşacaklar. Ve çünkü bazı hadislerde bunu açık olarak görüyoruz. Mesela işte Orta Doğu'da çıkacak bir savaştan bahsediyor Efendimiz. İşte Fırat sularının çekilip altın dağlar çıkacağını oradan. Ne de mecazi de olabilir, bu gerçek de olabilir. O savaşa diyor katılanların 9'u ölecek.
Ölecek.
Siz katılmayın diyor bakın ama. Siz katılmayın. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nda Müslümanlar katıldı. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda katılmadı. Türkiye'yi Allah korudu. Ne için? Üstadın hizmetinden dolayı. Türkiye katılmadı ve dolayısıyla hizmet burada devam etti. İşte bize çok güzel burada bir Efendimiz katılmayın diyerek ders veriyor. İşte insanlık çapında bu vuruşmalara da hizmet hareketi müdahil olmayacak, dahil olmayacak.
Onun dışında kalacak.
Ne?
Cenab-ı Allah belki Türkiye'yi o savaştan da koruyacak Allahu alem.
İnşallah.
En azından bir dereceye kadar koruyacak o üçüncü savaşın. Mesela başka bir hadis-i şerifte Yecüc Mecüc diyor Efendimiz yeniden kopar diyor. O settin arkasından diyor ayet-i kerimede buyurulduğu gibi dağlardan inen seller gibi diyor yeniden yeryüzünü işgal eder. Önlerine geleni öldürür, öldürür, öldürür. Kudüs'e kadar gelirler. Oraya da işgal ederler bu toprakları da. Ve daha sonra diyor herkesi öldürdük diyerek bu defa oklarını semaya atarlar, gönderirler. Bu defa o semaya atılan oklar diyor kanlı döner. Ve bunun karşısında diyor Allah'ı da haşa Tanrı'yı da öldürdük derler. İşte bu zaman diyor İsa Mesih o zaman iner ve çok az insan vardır etrafında diyor. Onlar dağlara çekilerek dua ederler diyor. Onların dualar neticesinde diyor Yecüc Mecüc ölür, hepsi ölür.
Tepelere.
Yerlere serilirler diyor onların ölüleri. Ve bunları diyor insanlar kaldıramaz, havanın kartalları diyor bunları kaldırır, dağların arkasına atar. İşte bu ayetleri de bu hadisleri birleştirdiğimizde hakikaten olabilecekleri buradan çıkarabiliyoruz. Yani insanlık çok korkunç çatışmalara gebe. Nükleer silahlar var. Nükleer silahlar ve bu çatışmaların neticesinde ki bugün de hazırlanıyor bunlar bölgemizde, işte Suriye üzerinde NATO uçakları gelip Türkiye'ye yerleşiyor. Bir taraftan Ruslar Suriye'ye yerleşiyor. Rusya Suriye'ye, Irak'a yerleşiyor. Daha başkaları başka yerlere yerleşiyor. Ve bu tür bunlar Allah alem öyle görülüyor ki bir defa daha bu insanlar, devletler arasında iki dünya savaşındaki yıkımları çok daha korkunç şekilde aratmayacak.
Onları aratıyor.
Adeta onları yani onları aratacak mı diyeyim, bu denmez de yani yanında çok hafif kalacağı bir çatışmaya gidiyor insanlık.
Aratacak. Evet.
O bakımdan ister bu Yecüc Mecüc Moğolların yaptığı gibi Kuzey Doğu Asya'dan çıkacak bir takım milliyeti incelmiş ama o zaman bir takım ortaya çıkıverecek gruplar olsun. İsterse kanaat azanen ben bundan ziyade meseleyi biraz dünya çapındaki çatışmalar olarak öyle bakıyorum yani. Bu Birinci Dünya Savaşı'nda her tarafta taraftarı var.
Her yerde bir taraftar bulabiliyor.
Birinci Dünya Savaşı'nda nasıl bu müfsit topluluklar İngiliz-Alman rekabeti dünyayı böyle bir yıkıma sürüklemişse, nasıl İkinci Dünya Savaşı'nda böyle bir ifsatla yeniden dünya yıkıma sürüklenmişse, aynı ifsat maalesef bugün devam ediyor. Aynı fitne devam ediyor. Ve bunun karşısında hizmet hareketi üzerine de geliniyor. Onun örmeye çalıştığı setler de bu defa kafi gelmezse bir defa daha dünya muazzam bir yıkım yaşayacak.
Evet.
Çok muazzam bir yıkım yaşayacak ve onun neticesinde bu defa işte hizmetin o müesseselerinin kıymeti veya onların diyelim ektiği tohumların inşallah yeşermesiyle İslam'ın cihan çapındaki o inşallah muazzam hakimiyeti, cihan çapındaki sulh, o yıkımdan sonra insanlar Başka bir çare bulamayarak doğrudan doğru İslam'a yönelecekler. Ve bu yönelişte biraz da Hristiyan dünyası kendine gelecek artık. İki defa gelemedi. Üçüncü defa kendisine gelecek. İşte Hz. Mesih'in Mehdi'ye tabi olması ve o insanların el sıkışması ve tevhid üzerinde birleşmesi bu insanların bu defa neticesinde esas o Hz. İbrahim'le başlayan fakat daha sonra maalesef Hristiyanlık, Yahudilik, İslam diye üçe bölünen bir o tevhid dini, bir Hanif dini bu defa yine tek bir din olarak, bir muvahhid tevhid dini olarak dünyanın her tarafında şehpar açacak.
İnşallah.
Hadislerden anladığım, ayetlerden anladığım bu. O bakımdan hani niye Zülkarneyn'in ahir zamanla çok alakası var? Ben başka çok meseleyi izah edemiyorum. Çünkü hadiseler de o noktaya gidiyor. O bakımdan hani belki bir yerde çıkacak bir Moğollar gibi o dönemde ziyade dünyanın her tarafında bir telatum. Çünkü Kur'an-ı Kerim dağlara diyor seller gibi aşarlar Enbiya suresinde. Burada da onlar diyor denizlerin dalgaları gibi birbirine diyor çarpıştırırız. Birbirinin içine katarız diyor onları.
Evet.
İçine katar ve çarpıştırırız diyor. Allah yani ne insanlığı korusun duamız bu. Ama fakat maalesef insanlık İslam'ın bu sesine bakın kendi ülkesinde bile yani bu seddi ören hizmet hareketinin üzerine engellemesi gerekenler geliyor.
Evet.
Onunla beraber bu seddi örmesi gerekenler geliyor. Enteresandır. Bir ifsat hareket halinde geliyor. O kurulmaya çalışılan ıslah setlerini maalesef bu ülkenin içinde de yıkıyorlar. Ve bu zayıflarsa bir zaman yani dünyanın her tarafında o ifsadın karşısında duramaz hale gelirse bu defa işte o çarpışmalar da dünya bunların diğer neticesinde o korkunç yıkımı Allahu alem bunu yaşayacağı benziyor. Bu konuda başka hadisler de var biliyorsunuz.
Evet, çok.
Hemen hepsinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz karışmayın diye orada ikazı vardı bu hadislerde de.